Arkadaşlar bugün dijital bir kol saati inceleyeceğiz. Ee, ürünü hepsi buradan aldım. Ee, bu şekilde bir kutuyla göndermişler. Hemen kutuyu açalım. Arkadaşlar saatin kendine ait bir kutusu yok. Bu şekilde naylon poşetin içine koyup göndermişler. Ee, hemen saatimizi çıkartalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Skmei bin iki yüz elli bir modeli. Bu şekilde Çince ve İngilizce olmak üzere iki dilde kullanma kılavuzu mevcut. Evet. Saatimiz bu arkadaşlar. Hemen kordonlarından incelemeye başlayalım. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi silikon, şöyle yakından göstereyim. Silikon bir kordonu var. Gayet yumuşak ve esnek. Toka kısmı paslanmaz çelikten yapılmış. Gayet sağlamlık hissi veriyor arkadaşlar. Böyle kasa kısmına geldiğimizde kordonları gördüğünüz gibi vida ile kasaya tutturmuşlar. Kasa kısmı da plastikten yapılmış arkadaşlar. Şöyle daha yaklaştırayım. Evet. Arkadaşlar bu model benim hoşuma giden bir model. Skmei'nin. Gayet sportif ve güzel bir saat. Şimdi dilerseniz saatimizin özelliklerine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle saatimizin arka tarafından başlayacak olursak gördüğünüz gibi beş A T M su geçirmezlik özelliği bulunuyor. E, batarya kodu C R yirmi otuz iki. E, saatin pil ömrü yaklaşık bir bir buçuk sene civarı. E, saatin renklerine bakacak olursak kahverengi, mavi, kırmızı, altın kahve, altın kırmızı, haki yeşil ve elimde gördüğünüz siyah modeli mevcut. E, toplamda yedi rengi bulunuyor. E, saatin kasa çapı bu şekilde kırk dokuz milimetre, kalınlığı ise on beş milimetre. E, saatin ağırlığı altmış gram geliyor. E, saatin uzunluğu kordonlarla beraber iki yüz elli milimetre. E, kordonun bu şekilde genişliği yirmi dört milimetre geliyor. Şimdi dilerseniz saatin fonksiyonlarına bakalım.
Arkadaşlar şimdi saatin fonksiyonlarına bakacak olursak gördüğünüz gibi ana ekranda normal bizim kullandığımız saat bulunuyor. Şuradaki tuşa basarak ilerleyelim. Gördüğünüz gibi burada bir alarm özelliğimiz mevcut. İlerleyen dakikalarda bunun nasıl kullanılacağına dair size bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Devam edelim. Burada kronometre özelliğimiz var. Şuradaki tuşa bastığımızda kronometre çalışıyor. Tekrar basarsak duruyor. Buradaki tuşla sıfırlıyoruz. Ee, özelliklerimize devam edelim. Ee, burada arkadaşlar ikinci bir saat özelliğimiz var. Takip etmek istediğiniz herhangi bir ülkenin saatini buraya girip takip edebilirsiniz. Tekrar devam edelim. Arkadaşlar buradaki özelliğimiz yirmi dört saatten geri sayıyor. Şuradaki tuşla başlatıp tekrar bastığınızda duruyor. Buradaki tuşla sıfırlayabilirsiniz. Tekrar devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da ana ekranımıza geri dönüyoruz. Şuradaki tuşa bastığımızda gördüğünüz gibi L E D bir ışıklandırmamız var. Ayrıca saatin elli metre su geçirmezlik özelliği bulunuyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz saat ayarlamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, saati nasıl ayarlayacağımızı size göstermek istiyorum. Şuradaki tuşa basılı tutuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saatin ayarlanma bölümü açıldı. Şuradaki tuşla mesela saati kaça ayarlayalım? Tam saat on dokuz olsun. Şuradaki tuşla basıyoruz. En başa geldi. Tekrar buradaki tuşa basıyoruz. yirmi dört saat, yirmi dört saat özelliğimiz açık olduğuna göre saat yediye ayarlayacağımıza göre on dokuz yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar şuradaki tuşa bastığımızda dakikaya geçer. Bizim saatimiz tam yedi olduğu için burayı ellemiyorum. Eğer burayı da ayarlamak istiyorsanız bu tuşla devam edebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar buradaki düğmeyle basıp tarih kısmına geliyoruz. Şuradaki tuşla ayarlamamıza geçiyoruz. Basılı tutuyorum. iki bin yirmi iki yılını ayarlayacağız. Tabii ki şu anda iki bin yirmi iki yılında olduğumuz için ilerleyen yıllarda bu videoyu izleyecek arkadaşlar iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört artık hangi yılı izlediyse ona göre bir ayarlama yapabilir. Arkadaşlar saatin tarihi iki bin doksan dokuza kadar bu arada devam ettiğini gördük. Öyle iki bin yirmi iki. Evet. Tekrar şuradaki tuşla arkadaşlar şu anda ta, e, e, ay ve güne geldik. E, gördüğünüz gibi iki on dört dediği iki ay on dörtte gün kısmı. Buradan mesela hangi ayı yapalım? on ikinci ay yapalım. Buradan on, bir, on iki. Tekrar şu tuşa, şu tuşa basıp gün kısmına geçiyoruz. Oradan hangi gündeyseniz, yani on ikinci ayın hangi günündeyseniz ona göre bir ayarlama yapın. Gördüğünüz gibi ben sallıyorum tabii şu an. on ikinci ayın yirmi ikisi. Tekrar şu tuşa bastım. Bir kontrol ediyorum.
iki bin yirmi ikinin on ikinci ayının yirmi ikinci günü. Evet, ayarlarım tamam. Bu tuşa tekrar bastım mı saatim ayarlaması tamamdır arkadaşlar. Yukarıdaki İngilizce haftanın günlerini gösteriyor. Ee, onu da şu şekilde şuraya yazacağım arkadaşlar. Hangi günün Türkçe olarak karşılığı hangisi oradan görebilirsiniz. Ee, saatin ayarlaması bu kadardı arkadaşlar. Şimdi dilerseniz saatin alarm ayarlama kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi size saatin alarm ayarlamasını nasıl yapacağımızı göstermek istiyorum. Şuradaki tuşumuza basıyoruz. Gördüğünüz gibi alarm kısmına geldik. Şuradaki tuşa basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi, e, alarmımız ayarlamaya hazır hale geldi. Şuradaki tuşla gördüğünüz gibi saat ve dakika kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi. Mesela sabah diyelim ki atıyorum saat dokuza ya da dokuz on beşe alarm kuracağız. dokuz on beş yaptık. Tekrar şu tuşa bastığımızda arkadaşlar, e, bu şekilde yaptınız mı alarm çalmayacaktır arkadaşlar. Alarmın çalması için şu tuşa bir kere basıp bakın şurada ışığını yakayım. Bu sağ alt, alt köşede gördüğünüz çan resminin çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde kaybedeyim. Gördüğünüz gibi kayboldu. Tekrar bastım geldi. Buradaki arkadaşlar eğer bu çan resmi çıkmazsa, e, alarmı ayarladığınız saatte alarm çalmayacaktır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Şuradaki çan resmi. Bunun haricinde arkadaşlar bir de S N Z diye bir şey var. Şöyle göstereyim. Bakın üst sağ köşede S N Z diye bir şey çıktı. Arkadaşlar bunun anlamı dokuzu on beş geçe alarm çaldığı zaman, e, yaklaşık beş dakika sonra tekrar alarm tekrar eder. Yani örnek veriyorum dokuz on beşte çaldı. dokuzu yirmi geçe tekrar alarm çalmaya devam eder. on saniye boyunca. Eğer siz bu özelliği kapatmazsanız dokuz yirmi beş, dokuz otuz, dokuz otuz beş diye devam eder arkadaşlar. Her beş dakikada bir, e, alarm çalmaya devam edecektir. S N Z ve çan resmine, e, dikkat edelim. Bunların görünmesine dikkat edelim. Arkadaşlar alarmımızı ileriki tarihlere de kurabiliriz. Onu da size göstermek istiyorum. Buradaki tuşa basılı tutarak gördüğünüz gibi alarm kurulmaya için hazır. Şuradaki tuşa basarak devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu alt tarafta böyle ışığı yakayım daha net görünsün. Gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Buradan, e, ilk baştaki, e, ay kısmı örnek veriyorum. yedinci aya tekrar tuşa bastığımda ve üstteki şu tuşa bastığımda Örnek veriyorum, yedinci ayın on dördüncü gününde sabah dokuz on beş geçe alarmı kurdum şu anda arkadaşlar. Bu tuşa bastığımda şu anda yedinci ayın on dördü dokuz on beş geçe alarmım çalacaktır. E, tabii ki diğer özelliklere de dikkat edin. Bakın burada çan resmi ve S N Z yok. Dilerseniz buradan şu tuşa basarak S N Z'yi de aktif edebilirsiniz. Tekrar basarak ikisi gider. Bir kere bastığınız bu çan gelir. Bir daha bastığınız mı S N Z geri gelir. Arkadaşlar bu şekilde alarmımızı kurabiliriz. Şimdi dilerseniz e, su testimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dilerseniz saatimizin su geçirmezlik testini yapalım. Daha önce de söylediğim gibi beş A T M elli metre su geçirmezlik özelliği bulunuyor. Ama biz yine de gördüğünüz gibi bardağa suyu koydum. Ee, hemen su geçirmezlik testimizi yapalım. Saatimizi içine daldıralım arkadaşlar. Sanırım suyumuz biraz eksik gelmiş gibi. Böyle iyice bastırırsak tam olarak suyun içine batacaktır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saatimiz hala çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ee, arkadaşlar fiyat performans saati yaklaşık yüz elli ile iki yüz elli T L arasında bir saat. Alınır mı? Bence alınır. Benim en çok sevdiğim modellerden biri bu saat arkadaşlar. Ee, arkadaşlar incelememiz buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup e, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir üründe tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.